Evet dostlar merhaba. Ben Mirocu ido. Bir bayram videosu çekelim. Cümleten iyi bayramlar. Kümesimizde son durum nedir arkadaşlar? Şu an kuşların hepsi tüye girmeye başladı. Ufak tefek rahatsızlıklar var. Göz rahatsızlıkları var. Şurada yavrular vardı. Onlardan bir tanesi rahatsız. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı yok. Şu an için her şey yolunda gidiyor. Annem Miro yumurtlayamıyor. Bazen yumurtluyor, bazen yumurtlayamıyor. Onun altına sahte yumurta attık. Yorulmasın diye hayvan. Bir tane sarı Trakya yavrumuz var, görüyorsunuz. O dişlerin altındaki yumurtalar da boş çıktı. Ya kuşlar yumurtluyor ama ayıramadığım için siz söyleyin, yumurtaları mecburen atıyorum. Altına sahte yumurta koyuyorum. Şu yukarıdaki yavrular güzel olacak. Bakalım onları bekliyoruz. Onlarda ne olacak? Baba Miro gördüğünüz gibi. Şimdilik bu kadar yani. Kan katma olaylarımız devam ediyor. Bakalım ilerleyen dönemlerde bir erkek almayı düşünüyorum. Düz erkek. Onun için biraz zamana bıraktım. Çok da acele etmek istemiyorum. Çünkü tüy zamanı. Tüy zamanı biraz sıkıntılıdır. Kuşlar tüye girdiği zaman kimisi stres yapıp tüyden çıkamıyor. Rahatsızlanıyor, ölebiliyor. Şu tüy mevsimini atlatalım veya artık bir ay sonra mı ne? Bakalım bir erkek düşünüyorum. Böyle güzel bir erkek. Düz düz olacak ama yani. Kepez'de şu an teklif ettik. Arkadaş kabul etmedi. Onu da akışına bıraktım. Çünkü benim ağırlığım biraz daha düz. Düz Miro'ya daha çok önem veriyorum. Kepezlerde Miro'nun bir diğer bir şey olduğu için onu da tutmak istiyorum. Onun haricinde dediğim gibi düze devam ama iyisini. Yani şu erkek tarzında Miro'ları oluşturmak istiyorum. Yani böyle boylu postu olacak. Miro'da bizim istediğimiz her şey olacak. Bakalım. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.